Demek ev tuttunuz ha?
Ay biz tutmadık. Ne alakası var yani Aslı? Teo kendi kendine tutmuş ya. Benimle ne ilgisi var?
Tabii canım, seninle ne ilgisi var? Aman abin duymasın da.
Aman, aman Allah korusun. Kız ne güzel oldu böyle ya. İlk defa böyle dörtlü dörtlü sevgili olaraktan <laughs> karşılaştık yani, bir araya geldik. Yemek de yeriz inşallah birlikte.
Yani şimdi biz böyle bir aldık gazı gidiyoruz ama bilemiyorum yani.
Niye kız?
Ya ben bugün Barış Bey'in teyzesiyle tanıştım. Kadın baskın yapar gibi geldi. O kadar ikiyüzlü davrandı ki. Ya böyle Barış yanımızdayken böyle güzel güzel laflar. Sonra o gidince böyle abuk subuk şeyler söyledi. Yok sen bu aileye giremezsin. Senin soyadın yok falan.
Ay ne çirkin. Kız böyle apaçık söyledim yani bunları. Kız Aslım ne insanlar var ya. Ama sen boş ver onu. Barış ne yapıyor? O önemli. Ha böyle seni sahipleniyor mu, koruyor mu, kolluyor mu?
Barış çok iyi Gül. Sevdiğim kadın dedi bana ya.
Ay işte bu. Helal bak. Vallahi. Ablam birazcık böyle beni şey yapmıştı da. Yani tedirgin etti de. İşte bu Barış Bey bizim kızımız da öyle eğlenip bırakmasın falan diye.
Kızım deseydin ya Barış öyle biri değil diye.
Ya tamam öyle değil de ben ne kadar tanıyorum ki Barış Bey'i Aslı. Ya senin anlattığın kadarıyla biliyorum.
Ben de. Tamam ben anlatacağım ablama ya. Anlatırım ben ona. Ben anlatırım yani.
Anlat anlat, kızın içi rahatlasın be.
Hı hı.
Alo teyze, benim biraz işim çıktı, gecikeceğim. İstersen şöyle yapalım. Sen Hakan'ı al, akşam yemeğine bana gel.
Peki Barış'cığım, taşınma yüzünden ev ayakta zaten. Biz Hakan'la geliriz.
İyi tamam, görüşürüz akşam.
Görüşürüz oğlum.
Demek Aslı'yla tanıştılar ha patron. Vallahi çok sevindim arıza vermediğine ha.
Yani teyzemin ne yapacağını kestiremiyordum. Allah'tan Aslı'nın kim olduğunu bilmiyor. Yoksa böyle davranmayabilirdi.
Öyle mi diyorsun ya? Bence çok şey yapmazdı yine de. Yani neyse sonuçta aşkınızı anlamış yani. Bak şimdi ben de bir umutlandım ha. Belki Gül'ün abisi de bizi anlar.
Adamın mahallesinde ev tuttum Teo. Artık anlasın bir zahmet.
Allah ne olacaksa olsun patron. Ben çok darlandım bu mevzudan. İnceldiği yerden kopsun.
Keşke ben de senin gibi oluruna bırakabilseydim.
Ne oldu, sen darlanmışsın gene?
Darlandım Teo. Aslı sürekli soruyor. Ben ders sorduğunda yalancı gibi geçiştirip geçiştirip duruyor. O anlarda da nefret ediyorum kendimden.
Ya patron yine mi aynı mevzu Allah aşkına ya? Geçmedik mi biz bunları artık?
Sen geçtin Teo. Ben değil. Ben hep oradayım. Ben senin kadar rahat olamıyorum.
Ben rahat falan değilim patron. Sadece olaya gerçekçi tarafından bakıyorum. Biz suçlu değiliz, gerçek bu.
Bu gerçek değil Teo. Bu kendini kandırmak. Neyse ya. Biz seninle aynı durumda değiliz. Zaten bu seninle Gül arasında bir problem değil, merak etme.
Nasıl değil patron ya? Gülcan dostuna yaptıklarımızı öğrenince benim yüzüme bakar mı zannediyorsun sen? Biz seninle aynı gemideyiz. Sen batarsan ben de batarım.
Ha o yüzden ortalığı bulandırma diyorsun, öyle mi Teo?
Patron ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
Dediğin oraya çıkıyor.
Ya tamam, ben bir şey demiyorum. Allah sonumuzu hayırlısın, hiçbir şey demiyorum.
Halasının bir tanesi. Uy. Anlat bakalım nasıl geçti okulun?
Baş edemeyeceğim bir şey olmadı.
Laflara bak laflara.
Ay ay ay, bal böceğim de okuldan çıkmış. Oh.
Hala o büyüteç var ya, çok işime yaradı bugün.
Ne büyüteci kız?
Aslı, 5 dakika sana bir şey soracaktım. Nişan hakkında bir şey soracaktım sana.
Kızım ne kaçıyorsunuz burada, konuşsanıza.
Ay anne 2 dakika konuşacağız. Geliyoruz.
Aa ben de geleceğim. Ondan sonra gelinine sahip çıkmamış görümce diye de adım çıkacak, dedikodum çıkacak vallahi.
Abla, canım benim, ben vallahi yer bulacağım nişan için ya. Sen merak etme.
Ay bırak şimdi onu. Biz dün konuşamadık. Anlat bana bakayım. Bu patronunla meseleyi güzelce bir anlat.
Abla ben vallahi anlatacaktım sana. Yani hatta bugün anlatacaktım, bugün.
Ha evet evet vallahi anlatacaktı ya.
Ha anlatacaktı. Bozacının şahidi şıracı. Böyle şey ablamdan saklanır mı ya?
Ablacığım.
Ya şimdi kıvırma. Şimdi sen bana bir anlat. İyi misin? Nasılsın bu adamla? Sana nasıl davranıyor?
Abla vallahi çok iyiyiz. Yani çok tatlıyız.
E peki bunun ailesi, annesi falan seni tanıyor mu?
Bugün teyzesiyle tanıştım. Ne oldu ki?
Ha.
Oo kızım. Barış Bey'in teyzesi seni yurt dışına yollamaya çalışıyor, senin haberin yok.
Ne? O ne demek kız öyle? Sen nereden biliyorsun?
Senin kaynanan abimle annemle konuşmuş. Sizin kıza yurt dışından bir burs alalım, gitsin orada okusun demiş. Bizimkiler de he demek üzere dediler bile, haberin olsun. Ona göre davran ablacığım.
Ne diyorsun sen abla? Nasıl konuşuyor? Buraya mı geldi?
Yok. Annemler patronun şirketine teşekkür etmeye gitmişler. Orada kıstırmış onları.
E peki başka bir şey demiş mi? Benimle Barış arasında falan her şey söylemiş mi?
Kızım delirme sen ya. Öyle bir şey dese bizimkiler içeride gülüp eğlenir mi? Bak ablacığım, ayağını denk al. Abimin yaşadıklarını biliyorsun. Yengemin ailesi abimleri ayırmak için ne eziyetler etmişti. Senin bu teyzeden çekeceğin var, haberin olsun. Sen böyle şeylerle uğraşabilecek misin?
Abla, ben Barış'a aşığım. Hiç kolay olacağını düşünmemiştim ki zaten.
O zaman kardeşim, anneme değil de abime bu meseleyi dosdoğru anlatacaksın. Senin bizim desteğimize ihtiyacın var. Böyle tek başına olmayacak işler. Baksana, kadın nasıl avlamış bizimkileri.
Ay Arzu. Bir dur öyle hemencik şey yapma. Hem daha Metin abinin ne dediğini ne diyeceğini bilmiyoruz değil mi ama?
Kızlar, bitmedi mi muhabbetiniz? Hadi girin içeri. Geç otur şöyle. Anlat bakalım. Derdin ne senin?
O kadar belli ettin mi? Annemle ofise gitmişsiniz.
Gittik. Barış Bey'e bir teşekkür edelim dedik.
Barış Bey ofiste değildi ki.
Gördük. Biz de teyzesiyle tanıştık.
Duydum. Burs falan demiş galiba.
Arzu mu söyledi? Her şey netleşmeden bir şey demeyelim dedik ama... madem ablan yumurtladı, ne düşünüyorsun? Gidecek mi?
Abi ben gitmek istemiyorum. Okulsa buradaki de okul. Başarıysa burada da başarılı olurum. Bu saatten sonra ben hiçbir yere gitmem abi.
Bu kararı almanda o çocuğun da payı var mı? Yani ondan ayrılmak istemediğin için böyle bir karar vermiş olabilir misin?
Yok abi. Öyle bir şey yok.
Anladım abiciğim. Bak Aslı, senin geleceğin okumak. Sen Arzu gibi, benim gibi değilsin. Biz yerimizde ağırız. Burada, Kadırga'da. Hayatımız, hayallerimiz hepsi burada. Sen öyle değilsin. Sen bizim gibi yaşayamazsın. Sana dar gelir. Şimdi değil belki ama ilk heyecanın geçtikten sonra mutsuz olursun. Sırf bir adam yüzünden önüne çıkan bu kısmeti o adam yüzünden tepip küçük kalırsın. Sonra aynı sebepten o adamdan da nefret edersin.
Abi ben gitmek istemiyorum. Ve bu teklifi kabul etmem. Sen de bana söz ver. Cahide Hanım'la bir daha konuşmayacaksın.
Niye? Bilmediğimiz bir şey mi var?
Yok. Yok bir şey yok. Sadece ben yurt dışına gitmek istemiyorum. İnsanlar da benim için boş yere uğraşmasın.
Peki abiciğim. Sen nasıl istersen.